Rüyada keman görmek, duygusallık, romantizm, huzur ve bazen de hüzünle ilişkilendirilir. Keman, insan ruhuna dokunan en duygusal enstrümanlardan biridir. Bu nedenle rüyada keman görmek, genellikle duygusal bir değişim sürecinde olduğunuzu, kalbinizden gelen bir mesajı anlamaya çalıştığınızı gösterir. Eğer rüyanızda keman çalıyorsanız, bu, hayatınızda duygularınızı daha iyi ifade etmeye başladığınızı ve içsel bir huzur yakaladığınızı gösterebilir. Aynı zamanda romantik bir ilişkinin başlangıcına veya var olan bir ilişkinin güçlenmesine işaret edebilir. Ancak keman sesi hüzünlü veya bozuk çalıyorsa, bu, bazı duygusal sıkıntılar yaşadığınızı, belki de geçmişte sizi üzen bir olayın etkisinde olduğunuzu gösterebilir. Kemanın buruk bir şekilde çaldığını duymak, iç dünyanızdaki bir melankoliyi veya bir ayrılığı simgeliyor olabilir. Eğer rüyanızda kırık veya bozuk bir keman gördüyseniz, bu, yaşadığınız duygusal bir hayal kırıklığının veya yarım kalan bir ilişkinin yansıması olabilir. Belki de geçmişte yaşadığınız bir olay sizi hala etkiliyor ve bu durum rüyanızda keman sembolüyle kendini gösteriyor. Bir başkasının keman çaldığını görmek, hayatınızdaki önemli bir kişinin duygusal etkisini simgeler. Bu kişi, sizi olumlu veya olumsuz şekilde etkiliyor olabilir. Eğer keman sesi güzelse, bu, ilham veren ve sizi duygusal olarak destekleyen biriyle bağlantılı olabilir. Peki siz rüyanızda kemanı nasıl gördünüz? Çalıyor muydunuz? Yoksa bir başkası mı çalıyordu? Yorumlara yazın. Birlikte yorumlayalım. Siz de rüyanızın anlamını merak ediyorsanız, yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda sizin rüyanızı yorumlayalım.